Hayaller Barcelona, gerçekler Beykoz. Hadi oğlum, yemeğine dön.
Hadi devam. Kum midyelerimiz burada. Kalamarlarımı ayıklayacağım. Kalamarlarımın pişme süresi biraz uzun olduğu için soğanlardan sonra kalamarları pişireceğim. Şimdi de altın değerinde olan balık suyu, midyenin suyunu ekleyeceğiz buna.
Benim gibi tecrübeli bir aşçıysa yetiştirir ama tecrübesizse eyvah diyorum yani. Salatadan artan meyveleri de burada değerlendirmiş.
Ben de bunları dekor zannettim, ne hoş dedim.
Daha çok yiyebilmek için liposuction yaptırdım.
Aha masada bayıldım. Kıvrımlı hanımlar, kıvrımlı modeller.
Evet, değil mi? Ay övün beni.
Ben banket müdürüyüm diyorsunuz ya, naneyle kekiği seçemiyorsunuz yani.
Bildiğim böcek ayakları bile var gerçekten.
Gereksiz yorumlar yapıyorsunuz ya.
Niye? En azından kekiğe nane demiyorum.
Ay bu hafta ben çok sınanacağım sizle, yemin ediyorum ya.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Pazartesi günü TV8'de.